Lütfen. Lütfen oturun. Aslanlar gibi güreşleri tertip ediyorlar. Buraya gelen misafiri hiçbir şeyden mahrum etmemek için sıkmasından güneşliğine, oturmasından sandalyesine kadar bu iki baba yiğit yapıyor ve bu güzel günde de tüm misafirlerini en iyi şekilde ağırlamak için taşın altına vücutlarını koydular. Ben her iki belediye başkanıma da ağalık arttırmasındaki ilk rakamı beraber söylemenizi istiyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. bir milyondan başlasın arkadaşlar. O kararı verdik saygıdeğer ağamla. Buyurun.
Evet, her iki belediye başkanım diyor ki biz karar verdik. Biz bir milyon liradan başlıyor. Ağalık iki, her iki tertip komitesini yapan iki belediye başkanıma bir alkış yapar mıyız? Başkanım sizi alalım böyle. Açılış rakamı sizde. Evet, Kadir Bey. Hemen söylüyorum. Karahisarlı Dernek Başkanım Sayın Hasan